Aa, telefon çalıyor. Alo. Kiracı mı? Ne alaka kiracı şimdi? Ne? Nasıl? Evden mi çıkmamız gerekiyor? Hayır ama bu binada bir sürü kira veren kişiler var. Biz niye? Bakın gerçekten olmaz. Çok üzgünüm, olamaz. Yani biz buranın her zaman kirasını zaten veriyorduk. Herkes zaten kirada, bu binada tek oturan aşağı kattaki Gizemgil. Of, hayır, hayır, gerçekten kabul edemiyorum. Üzgünüm. Bugün içerisinde mi? Hayır. Ne? Nasıl olur? Hayır biz çıkamayız. Çok üzgünüm ama. Bir saniye çocuklar. <clears throat> Hayatım ne oluyor? Kiracı arıyor. Ya ama telefonu yüzüme kapattı. E, ne diyor ki? Çıkacaksınız diyor. Hem de hemen. Hayır böyle bir şey olamaz. Asla kabul etmiyorum. Ben de dedim böyle bir şey. Biz zaten her zaman kiramızı veriyorduk. Ne çıkmak şimdi? Ben de bilmiyorum. Hem de bugün içerisinde. E na- nasıl çocuklar söyleyeceğiz? Çocuklar burayı çok seviyor biliyorsun. Vallahi nasıl söyleyeceğimizi hiç bilmiyorum. Hadi gel. Neyse gel söyleyelim, bir şey olmaz. Çocuklar. Ne oldu anne? Ee, kızım buradan taşınmamız gerekiyor. Ne anne, şaka mısın? Hı? Kardeşim al şunu, yemek istiyorum. Hayır şaka değil kızım, gerçekten çıkmamız gerekiyor. Kiracı dedi. Anne her zaman biz zaten kirayı veriyorduk. Ne alaka şimdi? Bilmiyorum kızım, bilmiyoruz. Niye çıktığımızı da. E, buradakilerin herkesi kiracı değil mi? O, onlardan biri çıksın. Dedik ama siz çıkacaksınız diyor. Of! Hayır. Gerçekten çıkamayız. Nereye gideceğiz? Bu, bu sitelerde başka ev yok. Biliyorsun burası Kızılay. Burada sadece bu ev var neredeyse. Kızım yani yapacak bir şeyimiz yok. Bir arazi gibi bir yerde kalabiliriz. Kısa bir süreliğine. Ne? Ne? Gerçekten mi? Ben arazide asla kalmam. Of anne ya, ben çıkmam. Kızım biz de istemiyoruz. Yapacak bir durumumuz yok. <sighs> Hayatım sen git bir kutu getir. Öyle çıkalım. İyi tamam.
Şurada olacaktı, alayım. Getirdim. Tamam. Ee, çocuklar siz banyodaki eşyaları alın getirin buraya. Biz de buradaki eşyaları toplayacağız. İyi, tamam. Of, nasıl olur böyle bir şey ya? Valla bak çok kötü sinirlendim. Saç kurutma makinesi orada bir şeye halt etmez. Ama kısaca şunu alsam. Of, alamıyorum. Bardağı alamıyorum. Of. Tamam, zaten diğer şeyler önemsiz. Anne alın. Kızım yastıkları da getirsenize. Şunu alalım. Bunu alalım. Uf, iyi tamam. Amy sen bu yas... Ay Ece sen bu yastıkları. Hmm. Başka yastık yok bunlardan. Al. Of anne, bizim taşıma şeyimiz neden ya? Neden biz? Bu binada bir sürü kiracı var ama. Kızım ben de bilmiyorum. Of. Yemek hayatım, yemekleri de alayım mı? Yoksa orada alır mıyız? Al al sen. Of anne ya. Niye böyle bir şey oldu? Kızım valla ben de bilmiyorum. Sen de maddi durumumuz sıkışıkken olan duruma bak. Uf, tamam. Çocuklar sessiz olun. Hah. Artık bir evsiziz. Resmen. Şunu da alalım. Bunu da bunu da ay. Baba onu bana ver, ben takacağım. Of ya, neden şimdi çıkıyoruz? Al kızım sen telefonu tut elinde. Şunu da koyalım. Bunlar güzel bitkilerimiz. Onları da bu evde bırakmayalım. Bütün her şeyi al, tamam mı? Uf ya. Gerçekten ben de artık usandım. Bu kiracı bize istediği ne ya?
Bunları almama gerek yok. Şu makarnayı da alayım. Kupayı da alayım. Ekmeği ve bu kutuyu. Hadi gelin gidelim. İyi tamam. Hadi gidelim ya. Buralarda bir yerde olması gerekiyor. Aha şuradan buraya girince. Hadi gelin çocuklar. Of, bura mı? Ay bura nasıl da bir yer? Anne burası çok karanlık, korkuyorum. Tamam dur kızım, ben ışıkları hallederim. Işıklar, ışıklar. Aha. Ha tamam. Tamam kızım, ben ışıkları hallettim. Hadi gelin. Anne burada mı yaşayacağız? Kızım yapacak bir durum mu var? Of burası çok kötü bir yer. Hmm. Hadi gelin gidelim. Tamam. E biz nasıl şey yapacağız? Yerleştireceğiz. Dur. Bakalım. Tam buraya yerleştirebiliriz üstlerimizi falan. Tamam. Ben üstleri yerleştireyim kızım. Sen de şu uyku tulumun içine gir. Isınırsın biraz. <laughs> Ama ama ben hala üşüyorum. Şuradaki çoraplar bana olur mu ki? Hayır sana olmuyor, bana oluyor. Ama ben giymeyeceğim. Ama gerçekten çok soğuk. Ben böyle bile donuyorum abla. Neyse hayatım gerçekten çok soğuk. <clears throat> Üstüme kalın bir şeyler giyeceğim. Tamam, üstüme ne giysem ki? Neyse bir giyip geleyim. Tamam böyle çok iyi. Ama gerçekten hala çok soğuk. Neyse gel hayatım, gel şu mutfak, en son şu mutfak şeylerini yerleştirelim. Durun çocuklar, yastıkları alın. Kızım sen de git üstüne bir şey giy. Bir saniye anne, şu yastıklarla ısınırım ben biraz. Kızım ama giy. Tamam.
Bak şunları değiştir. <sighs> Neyse ben koyup geliyorum. Hayatım sen de yardım et. İyi tamam. Tamam, yerleştirdiğimize göre şu kutuları da koyabiliriz artık. Kızım sen git hadi üstüne bir şeyler giy. Telefonu bana ver tutayım. Of iyi anne. Ama şimdi bunları giy giyeyim, şurada da durayım. Hı, gerçekten çok soğuk anne ama. Hayatım şurada bir şey var. Ee, onu alayım da yakalım. Hı. Şurada durabiliyorsa dursun. Baba buraya ateş mi vereceksin? Kızım dursun da yansın yani. Ah şurada bir tane gözlük var. Acaba numaralı mı? Bakayım kenarına. Aa evet numaralı. Aa tam benim numaram. Bakayım acaba nasıl durdu. Ee, şey benimki bence daha iyi. Ay ben şuradaki şuradaki şapkayı takayım en iyisi. Bayağı soğuk hava. Hayır hava değil. Burası çok soğuk anne. Yani doğru. Ah. Aa anne ben İrem'e haber vermeyi unuttum. Kızım arkadaşa sonra haber verirsin. Anne dur ya. Hah, arayayım. Alo İrem kanka. Ya biz valla kiracı yüzünden evden çıktık da. Of. Nerede miyiz? Şu an bir tane arazideyiz. Eşyalarımızı yerleştirdik. Yo şaka yapmıyorum. Görüntülü mü arayayım? İyi tamam. Aha. Aa, bak arazideyiz. Bak gördün değil mi? Bak bunlar hepsi bizim eşyamız. Evet. Doğru. Hı. Gerçekten mi? Ee, e, ama biz ne yapacağız? Ee, uf, neyse. Hadi görüşürüz. Annemgilin yanına gitmem gerekiyor. Uf. Ya buraya birileri basarsa? Telefonu koyayım da. Anne. Efendim kızım. İrem şey dedi. Eğer oralara birisi gelirse dedi. Aa, biz bunu hiç akıl etmedik. Ya hayatım gelmez zaten terk edilmiş.
Öyle deme baba, belki burada yaşayanlar da vardır. Kızım bakıyorum benden bizden başka yaşayan burada kişi yok. Yani doğru. Ah, ışıklar gitti. Ah, harbiden ışıklar gitti. Dur tutayım da. Dur basayım. Ha. Şartel atmış sanırım. Ama hava çocuklar çok geç oldu. Hadi uyuyalım bak. Ece zaten uyumuş. Harbi hadi uyuyalım. Benim de çok uykum var. Hadi uyuyalım. Devamı part üçte. Hadi görüşürüz.